İki tane parantezimiz var. Önce parantez içerisi yapacak, ardından çarpma işlemine geçilecek. Birinci parantezimiz 0,6 ile 0,3'ün farkı sorulmaktadır. Normal çıkarma işlemi 6'dan 3 çıkınca 3, 0'dan da 0 çıkar, 0 kalır. Virgülü de tutuyoruz aynı yerde 0,3. Birinci ifademiz eşittir 0,3. İkinci ifademiz toplam olarak 0,4, 0,2 toplanıyor. 4 ile 2 6, 0 ile 0 gene 0. Virgülü tuttuk aynı yerde 0,6. İkinci ifademizde 0,6 çıktı. Aralarındaki işaret de çarpmadır. Bu tarzda bir çarpma yapmak birazcık zor. Onun yerine bu ifadeleri rasyonel sayı haline getirelim. 0,3 3 bölü 10 olarak yazılır. 0,6 da 6 bölü 10 olarak yazılabilir. Çarpma durumunda yukarılar çarpılır. 3 kere 6 18. Aşağılarda çarpılır. 10 kere 10 100. 18 bölü 100 0 tam iki tane sayı olacak virgülden sonra zaten ikisi de 18 olarak iki sayı mevcut. 0,18 C şıkkı. Parantez içerisinde iki tane farklı işlemimiz var. Hemen parantezleri teker teker yapalım. Birinci parantezimiz 0,95 0,53. Virgüller alt alta gelecek şekilde fark istenmiş. Farkını alıyorum. 5'ten 3 çıktı 2. 9'dan 5 çıktı 4. 0'dan 0 çıktı 0. Virgülü de aynı hizada tuttum 0,42. İkinci işlemimiz toplam olarak veriliyor. 0,65 0,35. Virgüller aynı hizada toplam. 5 5 daha 10. 0 yazdık, elde var 1. 6 3 9'dur. Eldeki 1'i ekledik. 10 yaptı. 10'un 0'ı elde var gene 1. 0 0 eldeki 1'i de koyarsam 1 yaptı. Virgülü aynı şekilde hizada tuttuğum vakit 1 sayısına ulaştım. 1. Sayımız 0,42 birinci sayım. Arada çarpma işareti var. Çarpma 1. 0,42 ile 1'i çarparsam 0,42 sayısı elde edilir. C şıkkı. Parantez içerisindeki işlemle başlıyorum. 0,3 3 bölü 10 olarak yazılır. Artı 1 bölü 30'a dokunmadık. Bu toplamayı bitirelim. Ondan sonra çarpma işlemine geçeriz. Paydalar 30'da eşitlenir. 3 ile genişletiyorum. 3 kere 3 9 artı 1 bölü 30. 10 bölü 30 yaptı. O da 1 bölü 3'e eşittir en sade haliyle. Eşittir. 1 bölü 3 bulmuştuk parantez içerisini. Çarpı yanındaki 6 duruyor. Bölü payda kısmına bakalım. 0,2 2 bölü 10 olarak yazılır. Artı 3 bölü 10. Hemen toplama işlemini yapalım. 2 3 daha 5. Payda da 10. 5 bölü 10'u da yerine yazdık. Devam ediyoruz. Yukarıdaki çarpma işlemi 6 ile 3 sadeleşir. 2 kalır yukarıda. 5 bölü 10.
Ana kesir çizgisi 2'nin aşağısındaki olmak üzere 2 pay pay çarpı 5 bölü 10 takla atarak gelir. 10 bölü 5 eşittir 20 bölü 5. 4. A şıkkı. Ondalıklı sayıları rasyonel olarak yazalım, ardından toplam ve çarpmaya geçeriz. Birinci ifade 0,3 yani 3 bölü 10 bölü 0,4 4 bölü 10. Bunu en sade haliyle yazalım. 3 bölü 10 pay olduğu için direkt yazılır. Çarpı payda kısmı takla atar 10 bölü 4. Onlar birbirini götürünce 3 bölü 4 ifadesi kaldı. Eşittir. Birinci ifademiz 3 bölü 4 oldu. Parantez artı. İkinci ifademiz 0,4 0,3. 0,4 4 bölü 10 olarak yazılır. 0,3 de 3 bölü 10 olarak eşittir. Pay kısmı 4 bölü 10 çarpı payda takla atar 10 bölü 3. Onlar birbirini götürdü. 4 bölü 3. 4 bölü 3. Parantezi kapatıyorum. Dikkat ediniz. 0, 12, 12 bölü virgülden sonra 2 0 olduğu için 12 bölü 100. 2 tane 0 şeklinde. Çarpı parantezin içerisini yapalım. 4 ve 3 paydalar 3 ve 4 ile genişletiriz. Birinci ifade 3 kere 3 9 artı ikinci ifade 4 kere 4 16. İkisinin de paydası 12 çarpı parantezin dışarısındaki 12 bölü 100. 9 16 daha 25 bölü 12 çarpı 12 bölü 100. 12'ler birbirini götürdü. 25 bölü 100 kaldı. 25 ile 100 de 25'e bölünerek sadeleşirse 1 bölü 4 kalır. C şıkkı. Bölme ve toplamanın yan yana olduğu bir işlemimiz var. İşlem önceliğine dikkat etmem gerekecek bu soruda. Birinci işlemden başlayalım. 0,08'e 0,2'yi daha sade hale getirelim. Virgül kaydırarak. 1 virgül, 1 virgül. Bir tane daha virgül kaydırdım yukarıda. Aşağıda sayı olmayınca onun yerine 0 yazıyorum. Sayımız 8 bölü 20 oldu. Aradaki bölmeyi tutuyorum. 6 bölü 0,3 yerine de daha sade bir ifade yazalım. 6 bölü 3 bölü 10 olarak yazdım 0,3'ü. 6 çarpı payda kısmı takla atar 10 bölü 3. 6 ile 3 sadeleştiğinde 6'nın yerinde 2 kaldı. 2 kere 10 20 bölü 20 artı 0,98 yerine de 98 bölü 100 olarak yazabilirim. Aynı sayının eşitiydi. Bir daha 8 bölü 20 daha sade haliyle yazalım. 4'e böldüğümde 2 bölü 5 bölü 20 artı 98 bölü 100. Öncelikle bölme işleminin yapılması lazım. Bölme işlemi yerine çarpmadan gitmem gerekiyor. Bölme yerine çarpma yazdım. 20 de 1 bölü 20 olarak geçer çarpma durumunda. Artı 98 bölü 100 duruyor.
Çarpma işleminin sonucu 2 bölü 100 artı 98 bölü 100. Paydalar eşit, yukarılar toplanır. 100 bölü 100'e ulaşıldı. Sonuç 1. E şıkkı. Ondalıklı ifadeleri rasyonel hale getirerek sorumuzu çözelim. Öncelikle birinci işlem 8 bölü 1 6 yerine 16 bölü 10. 8 çarpı takla atar 10 bölü 16. 16 ile 8 sadeleşirse 2. 10 bölü 2'den 5 çıktı birinci ifade. İkinci ifade 10 bölü 0,2, 0,2 yerine 2 bölü 10 yazdım. 10 çarpı 10 bölü 2. Bu da 50 çıkar. İkinci ifademizi de bulduk. Üçüncü ifademiz 40 bölü 8 bölü 10. 40 çarpı payda takla atar 10 bölü 8. 8'de 40 sadeleşirse 5 kalır. 5 kere 10'dan ikinci ifademiz de 50 çıktı. Üçüncü ifademiz. Kırmızı 5 çıkmıştı. Arada eksi var. İkinci ifademiz 50 çıktı. Üçüncü ifademiz de 50 idi. Toplama işareti var aralarında. 50'ler birbirini götürdü. Sadece 5 kaldı. D şıkkı. Ondalıklı ifadeleri düzenleyerek yapalım. Birinci ifadeden başlıyorum. Virgül kaydırıyorum. Bir virgül kaydırdım. Yukarıda onun yerine 0 yazdım. İkinci ifade gene bir virgül kaydırdım. Yukarıda da virgül kaydırarak 48 sayısına ulaştım. Hemen o sayıları yazalım. Birinci ifade 480 bölü 1 artı ikinci ifade 48 bölü 1 artı 1,2. 1'e bölündüğünde sayılarda değişiklik olmaz. 480, diğeri de 48, öbür sayımız da 1,2. Toplama işlemi için bunları alt alta yazalım. 480, 48, 1,2'yi de ondalıklı sayılara dikkat ederek yazıyorum. Virgül 2 artı normal toplama işlemi 2, 9, 12'nin ikisi elde var 1 ve 5. Virgül de aynı hizada yerleştirilirse 529,2 B şıkkı.